İstanbul'da aynı gecede iki işyeriyle bir otomobili soyan iki hırsız yakalandı. Şahısların bir iş yerinin kapılarını kaldırım taşlarıyla kırmaları ve hırsızlık anları kameralara yansıdı. Bir iş yerinin kapısını kaldırım taşıyla kırıp içeri giren hırsızlar içeride bulunan malzemeleri çalarak hızla kaçtı. İş yeri sahibinin ihbarı üzerine polis ekipleri konuyla ilgili çalışma başlattı. Şüpheliler aynı gece Kadıköy Bostancı mahallesindeki bir iş yerine girdi. Yine aynı gece hırsızlar Maltepe Aydınevler mahallesinde park halindeki otomobilin camlarını kırarak içindekileri çaldı. Olayların aynı şahıslar tarafından yapıldığı tespit edildi. Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri güvenlik kameralarını incelemeye aldı. Görüntülerde hırsızların kaldırım taşıyla kapının camını kırdıkları anlar görülürken diğer görüntülerde ise kıramadıkları camları omuz atarak içeriye girdikleri tespit edildi. Ayrıca hırsızların içeride bulunan malzemeleri alıp hızlıca uzaklaşmaları da güvenlik kameralarına yansıdı.